Selam, hoş geldin bitki severim. Sana yeşil bitki kalbimi de gönderiyorum. Senin yeşil bitki kalbini de aldım. Evet, bu güzelliğimiz Echeveria Agavoides. Ee, alt türünü bilmiyorum. Seni de yanıltmak istemedim. Ama bilenler var ise yorumlar bölümüne yazarsa çok memnun olurum. Ee, bu güzelliğimizin sana biraz bakımını anlatacağım. Nasıl bakımı yapılır? Bu kız güneşi sever mi? Saksısı nasıl olmalı? Nasıl bir toprak kullanılmalı? Üretimi var mı? Çiçeği var mı? Bu gibi sorularına inşallah cevap vermiş olacağım sevgili bitki severim. Evet, e, ilk önce bu kızımızın nereli olduğunu söyleyeyim. Bu kızımız ta Güney Afri- Afrikalardan gelmiş güzel bir sukulent e, ve e, Türkiye'mizde birçok e, evlere konuk olmuştur. E, birçok sukulent seven e, bitki severlerimin koleksiyonlarının içerisine dahil olmuştur. E, birçok türü de vardır zaten. E, her bir türü de harika bir görüntüye sahiptir sevgili bitki severim. O yüzden de harika görüntüsüyle kendine hayran bırakacak güzel bir sukulent. Evet, bu güzelliğin saksısı nasıl olmalı? Bu güzelliğin saksısı mutlaka ve mutlaka delikli olmalı. Delikli saksılarda verdiğimiz suyun hemen tahliye olması gerekir. O yüzden de delikli saksının içerisinde bulunması şarttır. Ve bu kız daha geniş çaplı e, saksıların içerisinde daha güzel ve daha verimli hale gelecektir. E, ağzı geniş olan e, saksıları daha çok seviyor sevgili bitki severim. Bu da aklında kalsın. E, toprağına gelirsek eğer, toprağımız sukulent ve kaktüs toprağı. Bu toprağı nasıl hazırlıyoruz e, diye soracak olursan, e, normal bahçe toprağımızın içerisine, tabii daha güzel bir toprak bulabilirsen, mesela bu e, çam ağaçlarının altındaki topraklardan ya da kırmızı topraklardan bulabilirsen, bunun içerisine biraz da e, torf karıştırıp içerisine çakıl taşları, pomza taşı, perlit, e, diğer toprak türlerinden e, kil bilyeleri gibi, e, lav taşı gibi e, toprak türlerinden de karıştırdığın zaman harika bir toprak yatağı hazırlamış olacaksın. Ama diyorsan ki ben bunları bulamam, e, nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. Bunların hazırları var zaten. Çiçekçilerde ya da e, seralarda rahatlıkla bulabileceğin topraktır sevgili bitki severim. Sadece ve sadece kaliteli toprak olduğuna dikkat etmen gerekir. E, kaliteli topraklarda daha güzel gelişim gösterir. E, güneşlenmesine gelirsek, Evet, bu kız da güneşi seviyor. Diğer birçok e, sukulentler gibi bu kızımız da güneşe hayran. E, güneşte kalmasının onun için hiçbir sakıncası yoktur. Sadece soğuğa çok dayanıklı değildir. Bunu da kış aylarında e, evinin içerisine alarak ona istediği ortamı hazırlayarak yardımcı olabilirsin. E, o yüzden de gönül rahatlığıyla da bakabilirsin. Bu şekildeki korumalarını da yaptın mı böyle güzel, harika, muhteşem bir görüntü sana verecektir sevgili bitki severim. Ee, evet, şimdi güneşlenmesini bu şekilde yaptıktan sonra bu kızdan üretim yapabilir miyiz? Tabii ki üretimi de oluyor. Üretimleri yapraktan oluyor. Ee, yaprak arasından çıkan çeliklerinden oluyor. Ee, bu bunları bu şekilde de üretim altına alabilirsin. Peki e, nasıl üretiriz, nasıl köklendiririz? Yapraklarını bir toprağın yüzeyine bıraktığın zaman oradan bebekleri çıkacaktır. Çelikle aldığın echeveryamızı bir toprağın içerisine yerleştirdiğinde, bu yine toprağımız sukulent ve kaktüs toprağı olması gerekiyor. O toprağın içerisine yerleştirdiğinde, düzenli sulamasını yaptığında o çeliklerden de köklenmeler meydana gelecektir. Sevgili bitki severim. Bu kız peki yavaş mı, hızlı mı gelişir? Bu kızımızın gelişimi yavaştır. Eğer baldi ya da bronzelerden bak bakıyorsan onların gelişimi çok hızlı. Onlar gibi bir beklentin olmasın. Bu daha yavaş bir sukulent türüdür. O yüzden de beklentilerini karşılamayacaktır. Ama hayat çok güzel bir şekilde, harika bir şekilde de büyümesine devam edecektir. Bu da senin diğer sukulentlerin arasında gözde sukulent haline gelecektir sevgili bitki severim. Evet, bu kız e, çiçeği var mı peki? Çiçek açar mı? Evet, belli bir boyuta, büyüklüğe geldiği zaman, e, belli bir e, zamana ulaştığında kendiliğinden çiçeğini de verecektir sevgili bitki severim. E, çiçek sevenler için e, bu da güzel bir çiçek açan sukulentlerden bir tanesi. Evet, şimdi sıra geldi sukulentlerimizin sulamasına. Biliyorsun ki ben bu sulama e, işlemine takıntılıyım. E, çünkü çok fazla su vererek bitkilerimizi öldürüyoruz. O yüzden de mutlaka ve mutlaka toprağımızın, bu sukulentimizin içinde geçerli, toprağımız kuruduktan sonra suyunu ikram edersek bitkilerimizin daha uzun ömürlü yaşamasına sebep olacağız bu şekilde. Ama kalkıp da sürekli her gün gün aşırı e, toprağını kontrol etmeden su vermemiz bitkilerimizin çürüyüp ölmesine de neden olacaktır. O yüzden mutlaka ve mutlaka toprak kontrolünü yaparaktan Toprağımızın kuruyup kurumadığına iyice bakaraktan e, sukulentlerimize suyunu ikram edebiliriz. Toprağımızın çatlamış olduğuna mutlaka emin olmamız gerekiyor. E, kenarlarından, onu birkaç videomda da zaten göstermiştim. E, bu kenarlarından kurumalar da zaten gözle görülür şekilde geliyor. E, o yüzden de mutlaka ve mutlaka toprağımızı kontrol ediyoruz ve suyumuzu ikram ediyoruz sevgili bitki severim. Peki bu sulama işlemini ne zaman yapmamız gerekir? Ee, bunu yaz ayları için özellikle söylüyorum. Aslında normal standartlarımızda da yapılması gereken sulama şeklidir. Bitkilerimizi ya sabahın çok erken saatlerinde sulamamız gerekiyor ya da akşam saatlerinde bitkilerimizi sulamamız gerekiyor. Bunun sebebi ise şimdi tam bu sıcaklarda suyu ikram ettiğimizde ister istemez bu yapraklarının üzerine sular, su damlaları gelecektir ya da kalacaktır üstünde. Onlar da güneşin etkisiyle beraber bitkimizin üzerinde e, mercek görevi yapacaktır ve bitkimizin yaprağının yanmasına neden olacaktır ya da haşlanmasına neden olacaktır. Yani bir şekilde bitkimizi deforme edecektir. O yüzden de e, sabah ya da sabahın çok erken saatleri ama sabah ya da akşam saatleri tercih edilmelidir. Buna göre tercihlenmeler yapıldığında görüntüsü zaten bak görüyorsun sevgili bitki severim. Böyle harika bir gelişim sağlayacaktır. Bu sulamaya e, her zaman ve her zaman çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sulama konusu e, yani saksısını da geçiyorum, toprağını da geçiyorum ama en çok kayıplar sulama konusunda. O yüzden de mutlaka e, bu sulama konularına dikkat etmen gerekiyor. Sukulentlerimiz zaten etli böyle yapraklıdır. İçlerinde su barındırır. O su barındırdığı için de e, rahat bir şekilde büyüme gösterir. Çok fazla sulamaya ihtiyacı yoktur. İçinde tutar. O yüzden de git gel git gel git gel su vermek iyi bir şey değildir. Bitkilerimizi sadece ve sadece çürütüp öldürmesine sebep olur. O yüzden de bunlara da dikkat edersen böyle harika, şahane Echeveria Agavoides'lerin olacaktır sevgili bitki severim. Evet, anlatacaklarım buraya kadardı. İnşallah sana faydalı olmuşumdur. Buraya kadar da izlediysen çok teşekkür ederim. Doktor Çiçeğimde kal, sağlıklı ve mutlu kal. Kendine bakmayı, abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi sakın unutma. Hoşça kal.